Herkese selam dostlar, ben Emobasi, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bir süredir ara vermiş olduğumuz Car for Sale'de yeni güncellemeler gelmiş. Birçok güncelleme gelmiş aslında, büyük güncelleme de buna dahil olmuş. Ve bunları inceleyeceğiz dostlar. Bakalım ne güncellemeler geldi, oyun nasıl oldu ve hatalar giderildi mi giderilmedi mi? Hadi videomuza geçelim. Sevgili dostlar, videoya geçmeden önce çok sevmiş olduğum bir kardeşimin açmış olduğu bir kanaldan bahsedeceğim size. Ebeveynlerin çocuklarına çeşit çeşit masallar dinletmesini sağlayan bir kardeşimizdir kendisi, Masal Evreni. Bu sayfayı da takip ederseniz, abone olursanız çok mutlu oluruz. Sayfada gösterildiği gibi aynı bu şekilde farklı farklı masallar yer alıyor ve çocukların da ilgisini çekebileceğini düşünüyoruz. Lütfen bu konuda bize destek olun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet dostlar, öncelikle burada en son bırakmıştım diye düşünüyorum. Bu yüzden burada başladı. Çimenler gitmiş, tıraşlanmış çimenler ve bir futbol sahasına andıran model verilmiş. Güzel olmuş mu? Yani çimenliyken de güzeldi. Mesela bazı bölgeler çimenli olabilirdi. Direkt eleştiriyle başladım bu arada. Almış olduğumuz arabalar burada hala yerlerinde duruyorlar. Bunlara bakacağız. Ama tabii ki de bizim önceliğimiz ender nadir bulunan arabaları ortaya çıkarmak olacaktı. Ama şimdi yeni güncellemeler geldi. Şu yeni güncellemelerde neler geldi? Hemen onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu gelen güncellemelere zaten paramız var. Hemen bir yeni ofis güncellemesi geldiği duyumunu aldım. Hemen tabletimizden bakacağız. Gerçekten geldi mi dostlar? Ofis diyoruz, çekici diyoruz, ofis diyoruz. Yeni model şu anda gördüğüm kadarıyla yok. Ama neden yok? Şimdi burayı yenilememiz lazım bizim normalde. Hani Steam'deki yazan güncellemeye baktığımız zaman burayı bizim yenilememiz lazım. Dekorasyon bölümünde mi acaba diye bakıyorum hemen. Tabela aynı, dış tasarım yine herhangi bir farklılık yok. Market kısmında da bir farklılık yok. Demek ki e, dostlar güncellemeyi alamadık. Öyle tahmin ediyorum. Ama oyunda farklılıklar olmuş tabii ki de. Hemen şu arabamızı bir satmayacağım. Biraz düşük fiyat verdi. Yani şimdi şu arabaları sattıktan sonra aslında bak bizim orada da bir tane arabamız varmış ha. Biz o arabayı ne zaman aldık? Valla oyuna bayağıdır oynamıyordum. Bu sebepten dolayı da unutmuşum yani. Ustalar ne yapıyorsunuz? Ha Furkan Usta? Furkan Usta seni hiç affetmeyeceğim Furkan Usta. Benim arabamı takla attırdın ha şurada. Valla dostlar e, yeni araç modellerinin geldiği bilgisi var. Tabii hepsini şu anda inceleyeceğiz. Geldi mi gelmedi mi göreceğiz. Mesela bakın gaz basılı kaldı mesela arabadan inerken. Niye böyle bir şey yaptı onu da bilmiyorum açıkçası. Tamam jantları... Bir dakika, jant mı geldi? Yo, vardı zannedersem. Yo, bir değişiklik olmadı sanırım.
Ya çok çabuk akşam oldu ya. Ama gerçi akşam olmak üzereyken oyunu kapattık. Şu oyundaki değişikliklere bakacağız dostlar. Şurayı bir halledeyim hemen. Buna üç yüz binden teklif edeceğim. Kabul eder mi bilmiyorum. iki yüz doksan bin al git. Hadi kardeşim al git, diğer müşterilere bakacağım. E yani sen de iki yüz seksen bin al, kar ediyoruz. Fazla fazla kar ediyoruz. Alırsın hadi hadi. Tam bu arabayı iki yüz on sekiz bine almışız. Ama ben böyle bir küsuratta aldığım hatırlamıyorum ama. Neyse. Aa, kaçtı. Çok da güzel fiyat vermişti. Oo, bu daha güzel fiyat verdi. üç yüz otuz beş bin diyelim. Hemen kaçmadan verelim. Tamam, verdik dostlar. Şimdi gidelim bir öncelikle bir yatalım kalkalım, tamam mı? Ondan sonra gelelim. Şu güncellemelerde bakalım neler var neler yok. Onu bir kontrol edelim. Araba pazarına gidelim. Yeni arabalar gelmiş mi gelmemiş mi? Aa, burası da bir düzenlenmiş sanki. Değil mi? Sanki bir düzenlenmiş gibi geldi. Dur bakalım, gündüz gözüyle bakarız. Evet, biraz düzenleme var dostlar. Biraz düzenleme var. Bugün araba pazarı açıkmış. Şu faturaları bir ödeyelim. Şu araba pazarına bir bakacağım. Yeni arabalar geldi mi gelmedi mi? Bir kontrol edelim. Ama oyunda hala donmalar oluyor. Hataların giderildiği söyleniyor ama hatalar pek giderilmiş gibi görünmüyor açıkçası. Şu araba var mıydı? Vardı galiba. Var. Şöyle yeni arabalar var mı? Hemen onlara bakacağım. Alayım şunları da. Çünkü açık arttırmadan alacağımız arabalar bayağı bir pahalı oluyor. Bu sebepten dolayı da paramız bulunsun ekstradan. Ekspertiz raporunda tamam. Ufak bir yalanımız var. Hemen onu bir pazarlıkla aşağı düşeceğiz. dört yüz elli binden isteyelim arabayı. Tamam, hasarı yok. Bunu direkt çekiciyle gönderiyoruz kapının önüne. Burada bir tane aynı aracımızdan var. Bunun hasarı var yalnız. yüzde otuz altı. Bir ekspertizini yaptıralım. Tamam, bunda da e, iki tane yalanı çıktı ortaya. üç yüz elli binden de bunu isteyelim. Aldık arabayı. Bunu da tamirciye gönderiyoruz. Yeni gelen herhangi bir araba da göremedim açıkçası. Ama çevrede tabii değişiklikler olmuş. Şuradaki çekici olduğu yerde duruyor. Benzinlik marketi acaba açıldı mı açılmadı mı? Hemen ona da bir bakalım. Evet, benzinlik marketi yine kapalı. Ee, kullanım dışı. Sanki böyle oyunun görselini şey yapılmış gibi değil mi? Yani böyle e, detaylıdan detaysıza düşürülmüş gibi bir şey olmuş. Bilmiyorum, ben öyle hissettim. Şu arabayı da bir yaptıralım şurada. Bunu bırakıp gelelim. Onu alalım.
Senin ben geçmişini sikeyim ya.
Ya bendeki bu şans nedir dostlar ya? Ustam hemen sen şunu bir şöyle bir kaldır indir.
Ne diyor bu?
Ben de şunu alayım şeye götüreyim bari. Egzoz dumanı siyah atıyor. Bir bu değişiklik olmuş. Bu kadar siyah atmıyordu egzoz dumanı. Ya bak mesela böyle bak iz bırakıyor, gördünüz mü? Gölge bırakıyor arkada. Bir bu eklenmiş sanırım. Ofisi yenilediğimiz konusunda bir güncelleme geldiğini belirtmişlerdi. Ama ne yazık ki biz o güncellemeyi hala daha göremedik. Şurada da bir değişiklik yok sanırım. Burada taşlar falan çıkmış meydana. Abi şu iki arabayı da koyalım internete biz. Açık arttırmaya da bakacağız dostlar. Açık arttırmada bir şeyler oldu mu? Bir değişiklikler oldu mu? Ona da bakacağız. Evet, arabalarımızı satışa koyduk. Şuradan da dükkanımızı açalım. Biz de şöyle bir etrafı bir dolaşalım. Dolaşacağız. Öncelikle şunları bir yıkamamız lazım. Tamam, şu arabaya gelen müşterilere hemen bir bakalım. Böyle hızlı hızlı. Fiyatları çok düşük veriyorlar ya. üç yüz bine alacak mı bakalım? Ya gerçi üç yüz bine almıyorlar bunları. iki yüz doksan yazınca alıyorlar ama. Buna da bir deneyelim. Tamam, bunun alası yok dostlar. Çok ölü fiyat veriliyor ya. Ya acaba güncelleye güncelleye bunu mu güncellediler? Daha alt fiyat versin diye mi? Şuraya bak, taşak geçiyorlar. Bak biz bu arabayı yüz doksan bin küsüre almışız. Burada arabayı yüz seksen altı binden istiyor. Cidden yani oyuncunun yapımcıları, yani oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Niye böyle bir tutarsızlık var? iki yüz doksan beş bin verecek mi? Ona bakacağım. iki yüz doksana aldın aldın. Yes. üç yüz yirmi beş bin diyelim. Muhtemelen alacaktır. Tamam, aldı. Oo, müşteri kaynıyor ya. Biz aşağı tarafa hiç bakmamışız.
Bana ne amına koy?
Çok düşük, vermem.
Ya ama sikerim size ha.
yedi yüz yirmi beş bin. Almadan gitme. Tamam, kalırsın kalırsın araçtan memnun. iki yüz doksan bin fiyat önerdik. Almadı. iki yüz seksen beş bin. Tamam, bunu da verdik. Ablacığım sen neye bakıyorsun? Lamborghini'ye. Hmm. Gel yedi yüze anlaşalım seninle. Hadi bakalım, güle güle. Tamam, bu arada paramız da yirmi sekiz bine çıktı. Şu araba pazarına aslında gittik baktık, çok bir fark göremedik. Şeye bakmak istiyorum. Yani açık arttırmaya bakmak istiyorum. Asıl mevzu orada. Hiç oyuna da girişte yapmadım. Hani ilk defa sizle birlikte güncellemeleri kontrol etmeye girdik. Ama ne yazık ki herhangi bir güncellemeye ulaşamadık dostlar. Biz sadece çimenler kesilmiş. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Bugün açık arttırma açıkmış. Şu mahalleyi bir dolaşalım bakalım. Mahallede bir değişiklikler yapılmış mı? Çimenler dışında hiçbir değişiklik yapılmamış. Her şey aynı gibi görünüyor. Şu bizim evimiz ama biz bizim evin dışını griye boyamamıştık mesela. Bizim evin dışı beyazdı dostlar. Evi yıkayabiliyor muyuz? Yıkayamıyoruz.
Evin dışı beyazdı bizim. Böyle bir şey olmuş. Evin içinde bir değişiklikler yapılabiliyor mu? Aa bak şu parlaklıklar giderilmiş. Güzel olmuş. Parlaklıklar giderilince güzel olmuş dostlar. Yine dolabın içine girebiliyorsun. Burada dekorasyonlar kısmında bir evle alakalı bir değişiklikler geldi mi? Yok, yine aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Şunu yapmıştık zaten. Aa bir dakika. Şu yoktu. Bu gelmiş. Yer zemin halı renkleri sanırım bunlar. Yo, sadece e, zemin rengi. Neyse, buraya bulaşmayacağım. Ama şu dış tasarımda evin renkleri azalmış. Niye böyle bir şey yaptınız ki? Yani daha önceden beyaz renk falan vardı yani, böyle rengarenkli. Tam mahallede işte dediğim gibi dostlar, çimenler dışında hiçbir şey değişmemiş. Her şey aynı duruyor. Bir işte evlere kısıtlama gelmiş. Yani ev rengine boyamada vesaire vesaire. Bunlar da burada birbirlerini yiyorlar. Açık arttırma açık. Gidelim bu ofise, şu açık arttırmaya bakalım. Yeni arabalardan bulabileceğiz mi? Çünkü oyuna giriş yaparken jip falan eklemişler. Yeni böyle TOGG'a benzer bir jip eklemişler. Belki de TOGG'du. Net anlaşılmıyor ama onu da bir kontrol edeceğiz dostlar. Şurada bir değişiklik var mı yok mu ona bakacağım. Buraya bir kaya eklenmiş. Üzeri, içinden geçebiliyorsunuz. Burada da bayağı bir şeyler değişmiş. Yani önceden şey yapabiliyorduk mesela, burada araba parçalayabiliyorduk. Ha belki şu anda araç yoktur adamın elinde. Hani belki o yüzden parçalayamıyoruzdur. Yani bir değişik bir şey olmuş ya. Daha vaktimiz var, o yüzden yürüyerek gidiyoruz. Direkt konuşabiliyor muyuz acaba? Evet, arabayla gelmemiz gerekiyormuş. Bir arabayla da gelelim, bir bakalım, bir çıkalım şunun üzerine. Bir değişiklik oldu mu olmadı mı onu da bir bakalım. Kontrol edelim. Yarış pisti eklendiği söylendi. Ama ne yazık ki yarış pistini de acaba o şeyin çekicinin üzerinden mi gidiyoruz? Ona da bakacağım. Şu arabaların üzerinde hala yelkenler çıkmaya devam ediyor. Bak şu hata düzelmemiş mesela. Ben drift kitini kaldırdıkça her oyunu kaydettiğinde otomatik olarak drift kiti yeniden yükleniyor. Bu çok saçma olmuş. Şimdi bakalım, bir konuşalım bakalım. Tamam, çöl ve orman var. Gene aynı şekilde herhangi bir değişiklik yapılmamış dostlar. Yani gelen güncelleme acaba gelmedi mi? Yani böyle bir durum da söz konusu. Şunu ben drift kitini tekrardan sökeceğim. Yani bezdirdi artık yani. Arabayı ciddi söylüyorum, kullanmayacağım artık. Varsayılan kit ekliyorum kardeşim. Varsayılan kit.
Her arabaya bindiğimde şunu bana otomatik olarak yaptırtma yani. Kendi kendine yap. Evet, biletimizi aldık. Şurada açık arttırmaya katılalım bakalım. Bir değişiklikler olmuş mu? Şeye de bakacağız. Kumarhanede bir tane adam vardı ayakta duran. O tableti falan aldığımız. Onda da son iki sekme kapalıydı. Onu da bir kontrol edeceğiz. Açıldı mı açılmadı mı? Onu da bir göreceğiz dostlar. Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir arkadaş bug'ını bulmuş. Aa bak burada Porsche var. <laughs> Burada Tesla var. Geri geri gidiyoruz şu anda. İstemsizce. Tamam. Ee, en son sırada da Porsche var dostlar. Onun dışında başka araba yok. En sonu bekleyeceğiz. Bari Porsche alalım değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam bu arabanın fiyatı dokuz bin dokuz bin beş yüz civarlarında kalıyordu. Tesla almıyoruz bunu. Evet, oyunun bug'ından baktığımız Porsche'miz açıldı. <laughs> Şimdi geliyoruz. Ee, bu Porsche'u da alıyoruz. Hemen, e, on iki, yüzde on iki bir hasarı var. Onu da tamirciye göndereceğiz. Daha sonrasında da ya şimdi Porsche'u açık arttırmadan aldık. Hani böyle ender nadir arabalar var ya. Onların arasına koymuyorum dostlar. Bilginiz olsun. Lan al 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 al. Alamadık. Gitti lan, gitti lan, gitti lan. Lan kaçırdık, gördünüz mü? Ya bir anda panik yaptım. Kafamı sikeyim ya.
Senin kafanı sikeyim.
Neyse gidelim bir bara bir bakalım. Şu barda bir değişiklik yapıldı mı? Aman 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 diyeyim. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Şöyle hemen bir kapıdan bakacağız, gideceğiz. Yakında gelecek, yakında gelecek. Bir aydan fazla oldu. Hala yakında gelecek, gelmedi. Şurada bir ışık mı gördüm ben? Neyin ışığı o? Ha. Lan konteyneri kaçırdık. Gidecektik, orada uyuyacaktık ya. Araba pazarı açık. Ha, bu arada e, Porsche'da hani alamadığımız için üzülmedim açıkçası dostlar. Çünkü Porsche her yerde bulabiliyoruz zaten. Hani ender nadir araç olmadığı için öyle çok da takmaya bir gerek yok diye düşünüyorum. Bak araba pazarında yeni gelen araba var mı yok mu? Bir bakalım. Vardı. Şu araba güzel araba. Bak bunu alalım mesela. Gelmişken alalım. Kaçmaz bu araba. Tamam, ekspertinde, ekspert, ekspertizde konuşamadım.
Ne diyor bu?
üç yüz elli binden isteyelim şu arabayı. Gayet de ucuza alacağız alırsak eğer. Tamam, aldık. üç yüz elli bine gayet iyi, uygun bir fiyata aldık. Ya alalım, bu da hasarlı. beş yüz on altı bin istiyor. Tamam, şunu da alalım. Bir pazarlık koyalım. dört yüzden isteyelim. Bunu da aldık. Bunu da tamirciye gönderiyoruz. Şu arabayı ekspertize bir sokalım. Hasarı da yirmi altıymış. Tamam. Ekspertizde adamın söylediği her şey doğruymuş. yüz elli binden isteyelim arabayı. Tamam. Şunu da hemen çekiciyle gönderelim. Yeni araba yok dostlar. Yani çok heveslenmiştik. Ama ne yazık ki yeni arabaya rastlayamadık. Oyunun güncellemesini görünce ben girdim aslında oyuna. Yoksa oyuna girmeyecektim. Şöyle bir dedim, bir Steam'de bir gezeyim bir bakayım. Oyunda güncelleme var deniliyordu. Yeni skill'ler eklendi mi?
Yeni skill'ler de eklenmemiş. Yani oyun bıraktığımız gibi duruyor dostlar. Yani çimler dışında hiçbir şey değişmemiş. Oyuna gelen büyük güncelleme çimler olmuş dostlar. Burası da açılmıyor. Bir etkileşimi yok. Bu arada bir Steam'den e, kontrol edip geliyorum dostlar. Dostlar e, Steam'de inceledim. Geldim. Yani öyle çok da kayda değer bir şey yapmamışlar ya. Hani oyun hatalarını düzeltmekle ilgilendik bir süre falan dedi. Yani diyorlar. Ama oyunda hala aynı hatalar var dostlar. Yani bilginiz olsun. Hani daha fazlası olmaması için dua edeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Ha, e, ekibe güvenmiyor muyum? Kesinlikle hani bu oyunu yapan ekibe sonsuz güveniyorum. Ama dediğim gibi de bunun biraz daha zaman alacağını düşünüyorum açıkçası. Bak mesela egzoz dumanı gelmiş. Simsiyah duman atıyor mesela. Ha, bu güzel de bir ayrıntı yani hani aslında bakıldığında. Şunu hemen tamirciye gönderelim. Araba pazarında bir bug buldum dostlar. O bug'ı sürekli <laughs> kullanarak her araba, araba pazarında diyorum, özür dilerim ya, söyleyemedim.
Ne diyor bu?
Açık arttırmada gideceğim, elime tableti alacağım. Arabaların neyse e, izleyin öyle görün. Yani şeylerin içinden geçeceğiz dostlar. Kabinlerin içinden geçeceğiz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada süreyi uzun tutma konusunda e, ben bir öneride bulunmuştum. Ve bu öneride bulunan sadece ben değilim dostlar. Öncelikle onu da söyleyeyim. Çok sayıda insan öneride bulunuyor. Çok çabuk gün bitiyor diye. Ama e, o konu hakkında da herhangi bir şey yapılmamış. Ekstra bir şey yok. Şimdi gidelim, yatalım kalkalım, bir açık arttırmanın açık olduğu güne gideceğiz. Acaba e, görebiliyor muyuz ya? Ona şimdi bakacağım. Hani açık arttırmanın açık olduğu günde direkt açık arttırma başlamadan arabaları görebiliyor muyuz, göremiyor muyuz? Onu bir kontrol edeceğim ben şimdi. Tamam, bugün açık arttırma açıkmış. Hemen şu açık arttırmanın olduğu yere bir gidelim. Bir bakalım orada arabaları görebiliyor muyuz, göremiyor muyuz? Hemen bir bakalım. Yoksa açık arttırma saatine kadar gideceğiz, şey yapacağız. Aldığımız arabaları satarız. En azından biraz bütçemize bütçe katarız. Çünkü açık arttırmadan alacağımız arabaların fiyatları çok, gerçekten çok yüksek. bir milyon civarında satabileceğimiz arabalar. Yani bir milyona rahat gidecek olan arabalar. Gelenler var. Şöyle hemen bir tableti alacağım elime. Bu araba olmaz. Burada bir Lamborghini var. Şuradan geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Şu da eski bir araba. Buraya da zaten çıkamıyoruz. Şuradan görebileceğiz mi? Ona bir bakacağım.
Heh, gördük. Tamam. Dostlar Lamborghini var. Hiç bence e, oyalanmaya gerek yok diyorum. Boşu boşuna beklemeyelim Lamborghini'yi. Gidelim yatalım kalkalım, farklı bir açık arttırma gününe gelelim. O açık arttırma gününde iyi bir araba yakalamaya çalışalım dostlar. Bugün almak istiyorum. Hani en azından bugün olsun bir tane daha iyi bir arabamız. Tamam, bugün yine açık arttırma açık. Şimdi hemen gidelim tekrar açık arttırma yerine bir bakalım tabletimizden. Arabaların durumu nedir ne değildir. Ya arabayla gideceğim ya. Mesela arabayı çalıştırmadan şunu da yapmışlar mesela. Arabayı çalıştırmadan önce gaza bastığın zaman direkt vites sesi geliyordu. O ses de artık gelmiyor. Öncelikle onu belirteyim. Şuradan hemen bir bakalım. Aa, bu araba yeni araba mı? Bu araba ne? Bu eski. Burada ne var? Bir bakacağım. Ha, tamam. Şu araba varsa zaten direkt o da eski çıkan araçlardan bir tanesidir. <laughs> Yani dostlar ne diyebilirim ki? Yani olsa da alsak. Cidden olsa da alsak yani. O arabayı bulmaya çalışacağım dostlar. Şu araba pazarına da bir bakmak istiyorum aslında. Araba pazarında da yeni şeyler geldi mi? Ona da bakalım. Belki gelmiştir. Araba pazarında da farklı bir şeyler bulabiliriz belki. Aa bak. Az önce geldiğimizde burada çimenler yoktu değil mi? Yoktu galiba buraya geldiğimizde çimenler. Bakalım yeni arabalar eklenmiş mi? Şu vardı. Ferrari var. Aa bak, Ferrari'yi alalım ya. Ferrari'yi ne zamandır almıyorduk. Alalım, en azından dursun. Bir ekspertizine bakalım. Evet, hasarı bayağı bir yarıdan fazlaymış. üç yüz on bin dedi. iki yüz elli binden isteyeceğim ben bu Ferrari'yi. Tamam, aldık iki yüz elli binden. Satarken beş yüz altı yüz bin liraya satarız rahat. Tamirci dolu şu anda. Acaba bizim arabalarımızdan mı var yoksa biz aldık mı tamirciden araba? Almadık galiba değil mi? Tamam, burada gönderiyoruz. Porsche var. İşte bu tür araçları burada çok rahatlıkla bulabiliyoruz dostlar. O yüzden hiç şey yapmayacağım. Benim odaklandığım konu şu anda bu açık arttırma mevzusu. Çünkü orası bayağı bir birikti. Bayağı bir araba doldu. Orayı bir düzenlemem lazım. Tamam, açık arttırma bugün o erkenmiş, erkenmiş, erkenmiş. Neyse bir gidelim bir bakarız. Şimdi şurayı bir toparlamam lazım dostlar. Burayı toparlamadan da gitmek istemiyorum. Bizim... Aa, yo, araba yok orada. Şunu gönderelim. Çöplerin haline bak, anasını satayım ya. Ulan bir haftadır dükkana gelmiyoruz, bu kadar çöp mü birikir amına koyayım. Dostlar bu arada bir dakika, şuradan ben hızlı hızlı şunları bir temizleyeyim. Tamam, şunları hemen bir hızlıca ben internete koyacağım. Şunlar da bir çıksın aradan. Vaktimiz varken şunları yapalım. Şuna ne demiş? üç yüz altmış beş demiş. Biz elli beş binden açalım kapıyı.
Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini sekiz yüz yirmi altı demiş. sekiz yüz elli binden koyacağım. Aa bir dakika, benim profil resmim niye tepe taklak duruyor? Şuraya bak. Ters duruyorum lan. Oyun başımızı döndürmeye başladı. Buna da dokuz yüz bin diyelim. Tamam. Çöpleri bir toparlayalım da. Şurayı bir açalım anasını satayım. O her çöpün altından bir çöp daha çıkıyor anasını sattığım yerinde. Saatte on bir oluyor. Açık arttırma saatine de geliyoruz. Şu çöpü de attıktan sonra tamamdır işimiz. Şimdi açık arttırmaya daha bir saat var dostlar. Açık arttırmaya bir saat var. Bu sebepten dolayı hemen hızlıca şu faturalarımızı da ödeyelim. Faturalarımızı ödedikten sonra bir bakalım gelen müşteriler araçlara ne fiyatlar veriyor. Buna bakacağız. Hemen kaçacağız açık arttırmaya. Taşak geçti arkadaş. Pazarlık sekiz yüz bin ver, isteyelim bakalım. Son fiyat yedi yüz elli bin, o da sana olur. Hadi hayırlı işler. Saat on bir on bir. Hemen süremizde az kaldı zaten. Fiyat abart üç yüz elli beş bin istedik. iki yüz seksen bir verdi. üç yüz yirmi beş bin ver, al git. Hadi güle güle. Şimdi şurayı kapatalım. Hemen gidelim açık arttırmaya. İlk araç bizim arabamız nerede? Bir dakika, bizim arabamız açık arttırma yerinde kaldı değil mi? Tamam.
Senin kafanı sikeyim.
Açık arttırma yerinde kalmış. Hemen gider onu da alırız zaten oradan. Sorun değil, dursun orada. Evet, açık arttırma başladı dostlar. İlk aracımız çıktı. O ne lan? Oo güzel. Bak şu arabayı alalım, tamam mı? Şu arabayı alalım. Tamam, bu arabayı aldık. Bu araba hala hazırda bir dursun. İkinci açılan araba Audi T T. Bakmıyoruz. Hemen tabletimizi alalım elimize. Açalım fotoğraf makinemizi. Gidelim şuradan arabaları bakalım. Burada neler var. Bunu geç. Bu Tesla mı? Bu yeni arabalardan mı? Dur şuna bak. Ya balyozu niye aldın eline? Şu arabaya bakacağım dostlar bir. Şu arabayı merak ettim, üçüncü kabindeki. He. Tamam, Supra'ymış. Şu açık arttırma bitsin. Arabamızı alalım. Ondan sonra gideriz tamir yaptım. Tamam, öyle yaparız ya. Başka bir şey düşündüm de. Bu da çok yüksek fiyatlara gitmeyeceği için hemen satılır diye düşünüyorum. Tamam, bu araba da satıldı. Hemen arabamızı alalım. Buradan defolup gidelim dostlar. Arabanın hasarı var mıydı yok muydu? Hasarı yok. Şu bizim arabayı bir gönderelim öncelikle. Aslında şundan inelim hemen. Şu arabayı gönder.
Arabayı dağıttık ya, anasını satayım, şu hale bak. Yatacağız kalkacağız dostlar. Yeni bir açık arttırma gününe uyanacağız. Bilginiz olsun. Evet dostlar, açık arttırma gününe uyandık. Saat birde açık arttırma varmış. Binelim arabamıza, gidelim şu arabamızı bir yaptıralım ya. İçime sinmiyor böyle kullanmak. Usta şunu bir indir kaldır be, gözünü seveyim ya.
Ne diyor bu?
Sürttük gelirken. Bunu alıp yerine bırakacağım. Dur dur dur, aman gözünü seveyim. Şu arabayı da götürelim, modifiyesini yaptıralım. Aa, jantı değiştirmedik. Atladık jantı. Ay ulan var ya. Kıl payı kurtardık anasını satayım. Tamam, bunu da aldık. Gidelim şimdi. Şu çöpleri de bir atalım. Bezdim lan çöp toplamaktan. Çöpçü gibiyim anasını satayım. Şu kola şişelerini mesela mantık olarak iki tane elimiz var değil mi? İki elimizde alabiliriz mesela. Bir tanesini bir eline, bir tanesini diğer eline. Acaba bizim adam kötürüm mü anasını satayım? Ucube mi? Tek elli. Hemen şimdi gidelim şu arabayı da bir alalım. Açık arttırma da saat birde açılıyormuş. Hemen zaten öncesinde bir varmış oluruz oraya. Bir göz ucuyla yine bir şöyle bir bakarız. İçeride hangi arabalar var. Ona göre gideriz. Valla Ferrari'ye de çok yakışıyor. Audi R R'a da çok yakışıyor şu jantlar ya. Yani kendi şahsi arabama da böyle bir jant almak isterim açıkçası. Yani ciddi anlamda çok güzel jant. Benim çok hoşuma gitti, bilmiyorum. Sizin görüşleriniz ne? Yorumlara yazarsınız. Arabaları temizledik. Şu açık arttırmaya bir gideceğim. Şu arabalara bir bakacağım. Hemen arabamızla gidelim. Şu bilet almadan önce şu çıkan araca bir bakalım. İlk araç hangisi çıkıyor? Aa, daha varmış vakit. Ona şuradan bakabiliriz aslında. Hemen şöyle gidelim. Geç şuradan, geç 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 geç. Tamam, ilk araba aradığımız tarzda bir araba değil dostlar. Şuradan bir tableti tekrar alacağım elime. Aa, bu araba ha, eski arabalardan. Bak şuradaki arabaya bakamıyorum ya. Çıldıracağım. Heh, bakabiliriz şimdi. Hayır hayır, gitme gitme gitme. Tabletle bakamıyoruz. Tamam, ben onun çözümünü bulacağım şimdi dostlar. Hemen hızlıca minibüsmüş. O zaman çıkan araba neydi peki? Hey! Dostlar dostlar dostlar, ben kafamı sikeyim ya.
Senin kafanı sikeyim.
Vallahi dostlar bu bölüm çok büyük hayal kırıklığı oldu ama e, bunu düzelteceğim dostlar, cidden düzelteceğim. Asılacağım, asılacağım. Bir yayın dışı da olsa gerekirse asılacağım. O arabaları toplayacağım dostlar. Şimdilik görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.